Selam buralar. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncekiler depo videoyu yakında çekebildiğince atacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımı var. 40 kupadan 1116 kupaya kadar hiç açılmamış karakterler ve sandıklar var. Görüyorsunuz. Bir de 2 tane, bir de 32 tane de kutular var. 2 tane ve kupadan başlayalım. Acaba hangi karakter gelecek? İlk bunu açıyoruz. Shelly, El Primo. Tamam, güzel. Savaşçılardan Colt aldık. Yakında arkadaşlar sizin de böyle hesabınız varsa bana gönderebilirsiniz. Hatta altta linkte bıraktığım şeyden de şey yapabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hangisini vereyim? El Primo. SRNGN erdi. Bekleriz. Neyse. Şimdi arkadaşlar Bull alıyorum. Bull ve Bull'u da aldım. Tamam. Şimdi tekrar savaş kutusu açıyorum. Acayip efsane çıkacak, çok merak ediyorum. Biletli etkinliği de aldım. Devam. Bunu kime vereyim? Şimdi Colt yeni çıktı. Colt'a vereyim onu da. Savaş kutusu alıyorum. Arkadaşlar bu tür videolar çok gelecek. Jessie'yi de aldım. Jessie. Hoş geldin Jessie. 50 altınımızı aldık. 25. Bunu da Bull'a vereyim. Büyük kutu. Acaba karakter çıkacak mı? Çıkmaz. Çıkmadı. Evet, karakter çıkmadı şu anda. Şu anda nedense hiç karakterimiz yok. <laughs> Çok kötü bir şey. Bundan da çıkmadı. Karakter çıksana artık abi, o kadar. Tamam. Şu anda 3 tane karakter var, kupa yolundan aldık. Bunu kime vereyim? Bunu da Jessie'ye vereyim. 50 altın. 10. Brock. Tamam, kupa yolundan 4 tane karakterimizi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bunun cezaları olmayacak çünkü daha ben küçük YouTuber. Şimdi şeylere geldik. Küçük kutuları açmaya. Evet, bir şey yok yine. Yok. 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 Yine yok. Ve Rosa geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Rosa'yı çıkardık ama ben bunu pek sevmedim. Çünkü gözüm yükseklerde benim. Rosa'yı istemiyordum ama neyse, o da idare eder diye düşünüyorum. İnşallah videoda ses konusu aksaklık çıkmaz.
Neyse hemen. Evet. Rosa'nın yıldız şeyi geldi, yükseltmesi. Şu anda kaç tane kaldı? 18, hadi. Hadi. Şu anda hızlı hızlı açıyor. Brock, Shelly, El Primo, Bull Shelly, Shelly bir şey bir şey. El gözükmüyor. Hızlı ve Carl geldi arkadaşlar. Carl'ı severim. Carl'ı severim. Carl geldi. Devam, açmaya devam. Ama bir efsane veya desans gelse hiç kötü olmaz arkadaşlar. Ama görüşe göre gelmeyecek diyor sana, al Poke oyun. Oyun bana diyor al sen Poke. Şimdi büyük kutular. Bu kadar. 6 karakter. Bununla bu. Bunu zaten kupa önünde aldık arkadaşlar. Bunları yükseltirim. Şimdi şu yeni gelen yeni çıkarttığım. Evet. Şimdi Brock'u da yükseltelim. Arkadaşlar öbür hesabımdan da size şey yapacağım. Oradan sandık açılım videosu yapacağım ama bunu şimdi değil. Şunu şöyle bir yükseltelim. Şimdi arkadaşlar öbür hesabıma geçeceğim. Oradan sandık açılım videosu geliyor. Arkadaşlar buradan da iki tane büyük kutu, 14 tane küçük kutu olduğunu, 15 kutu olduğum hesap. Evet arkadaşlar hemen bu klana gelebilirsiniz. Bu klan benim klanım. Arkadaşlar bu klana bekleriz sizi. SRM'de bekleriz. Şimdi buradan da kutu açılımı geliyor. Evet. Tara, Max, Dynamike, Bo, Darryl, Carl. Buradan karakter çıkar mı bilmiyorum çünkü en yakın zamanda Mr. P çıktı. Dün veya geçen gün olması lazım da. Ve aksesuar geldi. Dynamike. Stres şarkı. Bunu deneyebiliriz. Ama şimdi yakındakilerdeki videolar deneyebiliriz. Şu anda bir aksesuar geldi. Bence iyi. 8 elmas. 8 tane elmas da şu anda bayağı iyi. Evet, evet. 3 iyi. Yok, bir şey gelmedi. Niye az çıktı lan? Şu anda arkadaşlar tek şunu bir yükseltelim. Nerede Dynamike? Evet. Şunu yükseltsem yok. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen kutu. Evet.
Evet, gördüm. Gördüm. Hemen sizlerle Mr. P ile bir maça girmek istiyorum. Mr. P ile size hemen bir maça girmek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra da belki videoyu bitirebilirim. Arkadaşlar kutu açılımı böyleydi. Kaç açtık hesaplayamadım. Onu sonra hesaplayacağım. Hop hop hop. Hemen ölmek istemiyorum. Bak kes. Aha salak salak. Peki ben de sana ne Ahmet sana ne? Bak bak şurada adamlar olmaz. Onu kaçıramam. Tamam. Şu tavuk penguenlerimizi buraya atalım. Abi yapma. Şu an alanım çok kötü yerde. Buradan da çıkmaya çalışıyorum. Evet. Evet geldi. Hop. Hayır ölme. Sakın ölme. Seni seveceğim. Ah kaçtı. Heh. Abi otomatik bastım ölüyordum. Evet şu anda penguenleri takip ediyoruz. Basit. Basit bu. Bu çok kolay ve basitti arkadaşlar. Evet basitti bu. Basit basit, sıkıntı yok. Biz her türlü iyiyiz. Evet 15 yük olduk. Bunu da açalım bakalım ne çıkacak. Klasik çıktı. Sen senin karakter var mı? Şu Dynamite'la oynamak istiyorum da kaybederim diye korkuyorum. Neyse şu aksesuarına bir bakalım. Yenelim inşallah. Kaybedebilirim çünkü bayağı bir oynamıyorum. Tam sesi geldi. Evet. Şurada bir mi var? Tamam. Gel bakalım. 20 rütbe Dynamite'la oynuyoruz. O. İkili. Bu da çok güzel abi.
Bu ne? Böyle güzel bir şey. Niye herkes Otis olmaya çalışıyor? Otis yok. Hayır. Abi ne oldu? Hayır, internet gidemez. Sakın yapma bana oyun. Oyun. Oyun sakın yapma. Evet. Hayır. Abi ya. Kupa kaybederiz. Bu da güzeldi. Ben birinci olmak istiyorum. Her neyse. İyi deneyimdi. Devam başka. Hangi karakterle oynayabilirim? Max yok. Şunu yapsak mı ki? Konu neyse. Neyse arkadaşlar. Bakalım son bir karakterle daha girelim. Onda bir hesapla girelim. Evet arkadaşlar, öbür hesabına geldim. Burada da arkadaşlar tahmin edersem bu hesapta kullan aynı. Evet. Bu diyorum sizlerle, tahminim yanlış değilse yaklaşık şey tane açtık. 20 hala 70 tane sandık açtık. Video başında görürsünüz zaten. Gerçekten. Şu an herkes bot. Oha. Çok soyum ya. Karın çekici niye yavaş gidiyor lan? Şurada var. Yok, neden yok? Şurada onların içinde alsam galiba.